Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte G T A beş Online'da saklambaç oynuyoruz. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yanımızda Gitarist T V, Eso ve takım elbiseli oyuncu var. Takım elbiseli oyuncu tatildeydi, daha yeni geldi. Neredesin lan sen?
<laughs>
Neredeydim ben? Tatildeydim.
Ya tamam, bize ne? <laughs>
<laughs> Direkt bozdu ya.
Tamam tamam, özür dilerim. Kanka çok sevdik, çok özledik seni ya. Hoş geldin. Niye eli boş geldin?
Ben boş mu geldim? Bak kurbanlık etleri getirdim.
Vay.
Harbiden ha, kurbanlık etleri getirmiş Samet.
Bu arada kim şey abi sak sak şey e, ebe?
Of course me. Tabii ki de ben.
Oo, Gitarist T V.
Evet.
Gitar Gitarist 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 T V.
Hepinizi öldüreceğim. Sesleri duyuyor musun Hasan?
A, A mevsimi açıldı abi.
A, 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 Kaan abi, Kaan abi bizi öldürmesen bugünlük ha? Ne diyorsun dostum? Yani hani
Tam bir de öldürme hakikaten ya. Yeter ya.
konuşarak da bir kez anlaşmayı deneyemez miyiz sence? Hani böyle bir ihtimalimiz yok mu dostum? Lütfen. Ha?
Tabii ki de yok adamım. Hepinizi öldüreceğim. I will kill you.
Ne pis konuş.
Ağzına burnuna kim vuruyor bana?
Lan.
Lan ağzına burnuna kırarım.
Öldürdüm abi. Öldürdüm.
Oley!
Aa işte bu be.
Aslanı koydu ama insan kazandırdı bize. Aslanım kardeşim benim.
Esat nereden çıktın kanka, ben seni görmedim.
Kanka ben niye söyleyeyim abi yerimi şimdi sana?
Bas bas çabuk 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 çabuk. Çabuk bas çabuk bas çabuk.
Abi la, Esat öyle bir geldi ki olsan. Hani benim ben oraya bakmıştım.
Tabi tabi. Tabi canım öyle.
Hep öyle oluyor. Hep hep.
Hortlak gibi çıktım hortlak.
Tabi öyle. Abi şey var ya, çay bardağı var ya, akıllı çay bardağı, onun gibi. Ha öyle öyle. Ha, ha öyle. Ha.
Şimdi avcı mı oldum ben?
Aha.
Evet kanka.
Aa, ben avcı olamıyorum ki hiç.
Ben yine at hırsızı gibiyim ya.
Neyse hayırlısı bakalım.
Abi Esad'a korkunç sesler yapsanıza şaşırsın.
Ay çok o.
Esat.
Burada değilim.
Zaten ben Brightness şeyi fulllediğim için abi. Aa biri buradan geldi lan direkt.
Oğlum
Ne oluyor lan? Takım sen hep böyle başlıyorsun lan.
ben hep en önde başlıyorum. Ben onu bir çözemedim.
Oh paraları da aldım.
Paramı ver lan. Ver lan paramı.
Esat.
Aa, ne? Aa bak biri de burada.
Allah! Allah belanı kaldıra.
Bastı kaçtı oldu değil mi?
Oğlum nasıl gördün ki şey yanmıyor?
Oğlum, ışık, oğlum ben, ben, ben çok net görüyorum ki abi sizi.
Ya bırak ya. Kaan abi.
Ya bak şu an göremiyorum mesela. Kaan burada saklanıyorsa göremiyorum.
Kaan abi.
Heh.
Beyler bir ışık yakma neydi söyleyebilir misiniz rica etsem?
Söyleme.
Kanka sağ tuş E.
Yumuşak ye.
Ve tamam.
Sa sa ne söylüyorsunuz? Zor zor zorlasın biraz da.
Sağ tuş E bro.
Esat'a bakalım orada Esat ne yapmakta?
Tamam kardeşim.
Esat da böcek kostümüyle değil mi kanka? Böcek kostümü var.
Ya iğrenç bir kostüm ya.
Sinek. Vız vız vız.
Abi bu ne? Harbi sineksin sen ya.
Kaan selamünaleyküm, neredesin abi? Burada mısın lan?
Ha iyiyim. Ee, saklanıyorum. Sen neredesin?
Lütfen saklanma ben. Öldürmeyeceğim lan, çık. Olsun lütfen sessizlik kardeşim.
Yemin et abi. Esat yemin et geleceğim lan. <laughs> Yemin edemiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Beni öldürecek.
Kaan abi.
Karabe.
Hacım.
Karabe.
Hacım.
Üç yıldır sigara içiyorum, sesim bu hale geldi.
E dedim sana sigara içme diye ya ben.
<laughs> Sigara içiyorum.
Dedim sana böyle olacaksın diye ağzına burnuna sigara girmiş.
Beyler lütfen sesli olabilir misiniz? Ben böyle mi yapıyorum sizi kaşeye olduğunuz zaman?
Aynen haklı olsan. Şu an ayıp ediyorsun.
Aa burada.
Ha, yok orada değil, orada değil, git.
Nereye kaçacak çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. <laughs>
Lan nereye kaçmayı planlıyorsun?
Aa!
Oha! Kafamdan vuruldum.
O Kaan abim öldürdü. Evet.
Sen nasıl gördün Esat beni orada?
Kanka görünüyorsunuz abicim. Videomu izleyin abi. Ben de çekiyorum. Videomu izleyin abi nasıl göründüğünüzü.
Eso tek, tek başına. Eso tek başına.
Biz de çekiyoruz. <laughs>
Oğlum kaç kişi çekiyoruz lan? <laughs>
Hadi lütfen iyi saklanın. Lütfen olmuyor böyle ya. Bu çok kolay oldu.
Abi olsan şu Esat'ın kafasına gel fenerle vuralım.
Aynen aynen.
Tamam lan. Birleşelim önce bir sonra.
Beyler birleşin.
Tamam hadi birleşin abi. Birleşin.
Birleşin.
Tamam, Esat'ın kafayı fenerliyoruz, tamam mı?
Zaten Samet direkt yanımda var.
Aynen ben adama direkt ben Esat'la yan yanayım. O mu öldürüyor ben mi öldürüyorum?
Tamam abi. Samet sakin ol reis. Şimdi sana yardımcı olacağız. Reis. Reis başkan.
Neyse başka.
Lay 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 lay. Ne biçim ya?
O ne lan?
Gel gel.
Heh.
Gel. Pişt. Gel gel. Heh, tamam gel. Gel başkan gel. Şş, şş.
Geliyorum.
Başkan. Bir, iki, üç.
Ki...
Da Allah Allah Allah. Allahu Ekber Allah.
Lan oğlum dalsana.
<laughs>
Lan oğlum.
Lan ikiniz de mi öldürdü Esat?
<laughs>
Abi Samet'le çok belli ederek daldık oğlum. Gel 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 gel. Böyle
Hiç vurdunuz mu bari? Bir kere vurduk diye.
Ya vurdular.
yok abi. Abi.
Alakaları bile yok.
Oğlum ben oyalıyordum.
Evet Esat.
Sen arkadan gelecek.
Abi Esat tek yapıyor ya.
Ya oha ya daha neler. Abi video çekiyorum diyorum.
Esat tek yapıyor.
Daha ne diyeyim abi, izleyin videoyu. Hack'i görün abi.
Valla bilmiyorum. Senin eğimin değişimde. Hack yapmıyor da olabilirsin.
Aim'im iyidir. Onu hiç kimse bir şey diyemez zaten.
Kan abi arkanda.
Niye? <laughs> Kaan abi harbi arkanda.
Yürüyün gidin oğlum.
Vallahi arkanda oğlum. Yemin olsun arkanda.
Ya yürüyün gidin.
Oğlum bak söz veriyorum arkanda.
Lan lan yürüyün gidin.
Samet iyi kandırdık lan. Samet iyi kandırdık ya.
Aynen aynen.
Vallahi.
Gidiyor bak bak.
Bak nasıl gidiyor. Abi elma dersem çık.
Armut dersen ne yapayım?
Ar armut dersem armut ye. <laughs> Armut, armut ye. Yedim mi?
Elma ye, armut ye.
Kaan yine aynı yere saklanmamışsındır diye umuyorum.
Yok oğlum o kadar da değil. Lan Esat arkada kaldı diyorsun şimdi. Ne yapıyor? Ne yapıyor be? Ne yapıyor ya?
Kan abi buradan düz koş.
Tamam kanka koşuyorum.
Dın dın.
Çok heyecanlı lan.
Dın dın. Hadi abi arkasında.
Aa burada.
Dın dın. O abi.
Abi.
Ölmüyor lan.
Vur abi.
Oo, sırtıma atıyor.
Vur abi. Vur abi.
Vur Kaan abi.
Abi arkanda abi.
Ölmüyor lan.
Abi kaç abi. Bir şey yap abi.
Lan ölmüyor lan.
Esat eğimi öldü lan. Hack patladı oğlum.
Abi geldi abi, vur abi.
Lan.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Kaan abi.
Ne yapıyorsun?
Ooo.
<laughs> Adam ölmüyor lan.
<laughs> Adam ölümsüzlük hilesi yazmış.
Esat gel. Aa, öldüm.
Beyler demek ki şey oluyor. Son adam bayağı güçleniyor demek ki. Öyle oluyor.
Son çok güçleniyor kanka.
Yani çünkü ben Samet'le Han'ı bir vuruşta indirdim abi.
Abi dört el oynuyorduk.
Olabilir.
Şu an üç eli gitti.
Evet.
Esat patır patır buluyor. Bu nasıl bir şey? Esat sineğin gücü mü bu kanka?
Abi bu sefer üçünüz birleşin.
Ya sineğin gözü büyük ya.
Tamam geliyoruz oğlum. Şimdi seni var ya böyle keseceğiz oğlum seni, keseceğiz lan.
O sinek.
Beyler birleşin hadi beyler.
Beyler harbi birleşin.
Bende sinek ilacı var.
Samet kanka.
Tamam.
Samet kanka. Bak ben önden sen arkadan kanka.
Tamam. <laughs> Arkalı önlü tamam.
Tamam mı kanka?
Olsa sen önden diyor. Bak Oğuzhan Samet'i satıyor orada Oğuzhan. Önden Samet ölecek.
<laughs> Sen de her şeyi niye anlaştırıyor ki?
Dur Eso vurma vurma Eso vurma.
Ha biri geliyor.
Ya bu ne ya?
Ne vurma lan?
Ta oradan oraya nasıl vuruyor?
Abi vuruyor işte ne bileyim.
<laughs>
Oradan oraya nasıl hani tek mermi nasıl vuruyor?
Ha biri de oraya kaçtı.
Oğuz gördü seni Oğuz.
Lan nasıl gördü oğlum, ben kendimi görmüyorum.
Selamünaleyküm beyler, ne yapıyorsunuz burada? Ha geliyor bak.
Yo gelmiyor.
Aleykümselam. Aleykümselam.
İkisi de orada.
Esat gayipten ses mi duyuyor Samet?
Olabilir. Ulan duvara vurdu.
Ya buraya ağzına burnuna kıracağım.
<laughs> Duvara vurdu. Torbaya vurdu şimdi bak bak.
Bak yine ölmüyor.
Ya saklanmaya çalışıyor.
Ah kafam.
<laughs> Ne güzel ıska geçtin lan. Abi Kaan'ın adamı niye o kadar güçlü? Bak galiba, galiba grup lideri güçlü oluyor abi.
Kanka aynen ben grup değil.
Olabilir.
Kim Kaan'ı lider seçtiyse. <laughs>
Duvara vurdu ha.
Hayır abi üzerimizdeki zırha sıkıyorsun Esat sen.
Kanka alakası yok. Samet'in de zırhına sıktım. Niye öldü?
Ben tek mermiyle gittim.
Abi e, birinizin arasındaki birinize, birinize çok kuvvetli zırh veriyor abi, anladın?
<gasps> Olabilir.
Olabilir.
En iyi hırsız o. Beni burada bulabilir mi lan? Doğruyu söyle bak.
Bulabilir.
Bence bulamaz.
Bence de bulamaz abi orada.
Abi şu tipe bak, sinek gözlü ya.
<laughs> Samet sıcak soğuk var mı kanka?
<laughs>
Vardır.
<laughs> Vardı.
Parayı aldım lan. Biriniz para düşürmüş burada.
O, lan o benim de yüz liraysa benim.
Lan benim paramla olan.
Ha, Oğuz'un olabileceği tek bir yer var.
Heh, hadi gel come on. Come on gel.
Oğuz klima.
Ay Allah.
Allah Oğuz. Oğuz sıcaklaşıyor bro.
Sus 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 sus.
Ses geliyor lan buradan bir yerden.
Sus oğlum.
Etler var ya etler.
Oğuz sıcaklaşıyor.
Kurbanlık etler.
Abi sus. Allah belanı versin. Görmedi dur sus.
Ha, görmedi öyle. <laughs> Ha görmedi daha.
Burada mısın lan?
Ha oradayım oradayım.
Buradaki bu kimin cesedi?
<laughs> Benim cesetim.
Ha.
O benim ya.
<laughs>
Bakayım lan cesedime bakayım. Nasıl ölmüş?
Orada bir şey parladı lan.
Eee sen.
O neydi öyle?
Telefon var.
Çocuk gayipten renk görüyor oğlum.
Paranoya oldu.
Burada da yoksa kaçmayı başardı. Tebrik ediyoruz.
Gel lan buraya.
Oğuzhan.
Gel lan ne?
Oğuzhan.
Ha bura.
Çık Oğuz çık.
Oğuz vurabilecek mi bro?
Vallahi on saniye sonra Esat gelirse öldürür, ölür.
Gelmiyor gelmiyor.
Gördüm nerede olduğunu ya. Dur şimdi Esat bak nasıl öldü.
Evet. Başladı beyler.
Rant.
Es.
Oo. Wow! Nasıl bağırıyor lan öyle?
Esat bebeğim gel buraya. Hiç acımayacak.
Aa burada.
Lan Oğuz.
Oha vurdu.
Oha.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Vay vay vay.
Vay be Esat'ı bak nasıl dans ettiriyor beyler. <laughs> Winner, winner, winner.
<laughs>
<laughs> Evet güzelce son turda da Esat'a dedik yani oy oynama artık yeter dedik
Uf. Güzel oldu.
Yeter ya.
Esat'a. Şimdi arkadaşlar e, bir dört tur daha oynayacağız ama başka bir mekanda.
Aynen.
Gitarist abi.
Efendim canım.
O şeyi alsana.
Sen o işleri ayarlarsın abi. Hani sen böyle seçiyorsun ya harita falan. O işleri ayarlarsın sen.
Abi, abi galiba bir round daha var ya.
Aa öyle mi?
Evet.
Oley. Oo yaratık han.
E ne oldu? Round beş oldu.
Dur round beş.
Round beş.
<laughs> Aynen kanka. Sanırım bu el belirleyecek.
Tamam abi güzel.
Sal bana baba, sal bana. Gel bakalım. Oo böyle de vururum. <laughs>
Oğuz yerlerini söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Ya sen de bizdensin oğlum. Niye söylüyorsun?
O ne lan?
Oha lan.
Öldüremiyor lan yine.
Ne oldu Esat?
Oh. Öldüremiyor kanka.
Lan oğlum nasıl vuruyorsun sen bana?
Vuruyor mu Esat?
Kanka öldüremiyor. Kanka öldüremiyor.
Öldün mü?
Öldüremiyor.
Geliyorum.
Aa öldüm lan.
Öldürdü tamam. Öldü.
Abi.
Ne çabuk la.
Nasıl oldu öyle?
İyi para verdi be.
Kanka zırhı, zırhı kuvvetli olan ben oldum kanka bu sefer.
İyi en azından iyi.
Zırhı kuvvetli olan.
Abi ben senin kafana doğru sıkıyorum gibi oluyor böyle.
Ha.
Kanka bak kardeşim burada grup lideri seçe bir oyun seçiyor grup lideri ona artı zırh veriyor tamam mı?
Aynen abi baksana zırhlı.
Diğerlerini kolay öldürebiliyorsun.
Doğru doğru. Esat doğru söylüyor. Biri grup lideri seçiliyor. Evet bu turun da sonucunda bu kadar para kazandık.
O
Ve şimdi yeni turumuzda devam edeceğiz. İki tur daha oynayacağız.
bir tur daha mı var?
Abi bir şey diyeceğim. Size ne kadar para geldi? Bana on sekiz bin dolar geldi.
Bana yirmi bin dolar
on dokuz bin.
E bak yazıyor zaten.
geldi abi.
Ha. Heh, tamam burada yazıyor evet.
Ben dört bin almışım abi. O.
Ozan en az niye sen aldın abi?
Yo sen... Aa ben mi?
on iki bin ne lan?
Aa. Ne yapayım abi var o kadar verdiler.
Güzel.
Ozan o da para mı ya?
<laughs> Beni kandırdılar bro.
Beyler slasher kaç oynadın?
Abi üçü oynayalım gemi.
Kanka gemiyi seçin. Gemiyi seçin gemiyi.
Gemiyi seçin abi.
Hadi seçelim abi gemiyi.
Tamam.
İki turda bunu oynayacağız arkadaşlar. İki tur.
İki tur değil dört tur lan.
Dört tur mu oynayalım?
Ha dört tur değil mi işte hep?
İki tur oynayalım.
Tabii tabii dört tur olacak ya.
Dört işte böyle bağlansın ya.
Abi çok iyiydi ya. <laughs> Vallahi çok eğlendim ben.
Vallahi mi?
Vallahi billah abi.
Abi başlat başlat başlat. Başla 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 başla.
Oğlum join yapamadınız ki.
Kaan round'u şey yap. Kaan round'u şey yap.
dört yapıyorum abi.
Heh.
Heh.
Tamam başlat abi.
Evet, dört round oynayacağız arkadaşlar. Buna karar verdik. Şimdi de Gitarist T V başlatacak mı bekliyoruz. Evet başlatıyor.
Başlattım abi, bekle.
Abi ilk yaratık ben olayım mı ya?
Küçük değil mi abi?
Abi ilk yaratık maalesef beni yapıyor.
Sen olamayacaksın ki.
O aynen.
Host yapıyor, evet host yapıyor abi.
Yok abi ayarlayabiliyorsun onu.
Nasıl?
E doğru.
Bak şimdi.
Oğuz.
Ha burada. Tamam olabilirsin abi gel.
Tamam. Sen diğer değiştir abi. Diğer takıma join yap.
Geldim abi gel.
Çok güzel. Oğuz bizim bir tipimizi değiştirir misin kanka?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. <laughs> Abi ben değiştiriyorum.
Oğuz bizi yine zo- zombi yapar mısın yine?
Değiştiriyor abi. Gitarist değiştiriyor.
Tamam.
Hayır abi sen değiştiriyorsun.
Bak kim değiştiriyor? Samet değiştiriyor o zaman.
Zombi zombi. Heh, bunlar tamam dur.
Aa ben değiştiriyormuşum galiba.
Evet Samet.
Hep Samet.
Baş.
<laughs>
Abi like yapın. Herkes like yapsın. Like yapın abi.
Like mı?
Hangisiydi?
Ne?
Thumbs up.
Thumbs up.
Dur lan başlatma.
Thumbs up yapın abi. Thumbs up.
Başlayacak ama kendi başlayacak.
Abi tam ha yok.
Hadi.
Nerede thumbs up lan?
Bulana kadar.
Bulamadım vallahi kanka.
<laughs>
Air trashing diye bir şey seçtim son saniye.
Haydi bakalım hayırlısı. İnşallah kötü bir şey değildir.
İnşallah.
Bence de inşallah değildir. Evet. Yine ben sinek adam.
Ya bana yelek bile vermemiş ya.
<laughs>
Oğlum
Evet her şey hazırız. Handaşlar. Evet. Şimdi bakayım neredesiniz acaba?
Gemide katliam beyler.
Oha.
Denize atladım ben.
Oğlum niye atlıyorsun denize
Samet öldün mü?
Yo.
ya? Nasıl ölmüyorsun lan denize atlayıp? Allah.
Oğlum öldün ya
E öldün.
Öldüm şimdi öldüm.
lan.
Ha belli bir süre veriyor.
A- aynen çıkman lazım denizden.
Hah verir o.
He.
Bakalım çıkabilen olacak mı? Ha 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 ha. Ha ha hadi çık hadi Esat.
Kaçtım oğlum ben. Ne çıkacağım?
Oğuz'un lambasını gördüm denize atladım. <laughs> Direkt.
Benim
<laughs> Bu nasıl bir korkudur abi.
benim tam Esat ölmedi mi cidden?
Hayır abi kaçtım ben.
Abi suya atlayan kimdi?
Ben.
Suya Samet atladı abi.
Abi bir kişi daha atladı suya. Lan bu ne?
Hadi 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 hadi.
Lan bu ne? Hadi vur abi vur.
Gel gel dışarı gel gel.
Geldim abi.
Vur abi vur. Aha öldü işte bu.
Lan kanka.
Ya ben de öldüm o da öldü ya.
Süper be, süper be, süper be.
Abi bu nasıl bir şanssızlık ya. Bak şimdi karaya çıktım orada bekliyorum.
Yine yine kazandırdım beyler size. Yine kazandırdım abi.
Oh yine yaptığım
Abi Esat yine
Helal olsun.
yerden kazandım.
kazandırdı. Abi gem gemide dövüş yalnız çok zor, haberiniz olsun saklambaçta.
Aynen. Aynen.
Ben denize atlıyorum.
Kaan abi.
Beyler
Samet.
Efendim olsa.
denize gelin.
Abi hepimiz üçümüz birleşip aynı odada Esat'ı sırtına vuralım.
Ya şunu yapmayın abi ya. Ayıp.
Yapamıyoruz ki.
Sırtına sırtına vuralım.
Ayıptır yaptınız.
Sırtına vuralım abi. Başına değil sırtına vurun.
O zaman yataklı odada.
Abi ya benden ne istiyorsunuz lan siz?
Tamam yat yatakta o da. Oğlum, oğlum dayağı yiyeceksin sen bizden mi?
<laughs>
O bizi bir de esnaf daya yiyeceksin esnaf.
Abi, abi çok dayak çok dayak attım ya, iyice kinlendiler.
Kaan abi hazır mısınız?
Hazırım abi. Esat'la karşılaşırsak.
Esat öldü.
Burası geminin neresi lan?
Beyler ben odaya gidiyorum, haberiniz olsun.
Aa, şş, ne haber lan?
Gel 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 gel.
Ah gel gel. Geldim geldim. Aslan çocuk. Seni böyle...
Neredesiniz?
Abi o bahsettiğimiz odadayız.
Hmm, tamam.
Kaan abi buraya girelim lan Kaan abi.
Neredesin lan?
Gel gel bak buraya gel Kaan abi. Gel gel ha. Gel bak.
Aa süper.
Bak burada şey.
Yine taklaya getirecekler.
Hani hani şey var ya abi, gerdeğe giren adamın sırtına vuruyorlar ya, öyle öl- ölene döv tamam.
Aa biri gidiyor.
Dur abi dur. Lan! Şekil şukul yapma lan.
Lan.
Lan!
Lan öldüm ya.
Aa öldürdüm.
<laughs> Böyle vurdu başına,
<laughs>
Öldüm ya.
böyle koydu.
<laughs> Helal Samet,
Samet helal olsun.
Ya.
tebrik ediyoruz kardeşim.
Valla Samet'i alkışlayın abi. Çocuk devamını getirsin.
Kimse alkışlamadı ya.
Şimdi, şimdi Samet katil olacak, şey olacak, bulan olacak.
<laughs>
Aynen.
Ebe.
Ebe.
Esat aynı taktik kanka.
Hay ebe.
Yatak odasına girin abi, Samet'in sırtına vuruyorsun.
Tamam abi.
Beni beni yatağa atın.
<laughs> Yok yatağa atmayacağız da Samet.
Samet seni yatağa atacağız. Altta kalanın canı çıksın yapacağız abi.
Tamam. Aa ben yataktayım.
Ben öyle diyeceğim.
Yerimi söyledim lan.
Yatakta mısın Samet?
Hmm.
Yok yok oraya gitmeyelim diye yaptı abi.
Yatakta mısın Samet falan.
Beyler çok sessizleştiniz.
Abi vallahi herkes sessizleşti.
Etrafı kesiyorum abi.
Samet. Samet.
Samet.
Samet.
Ses ol, saklanıyorum.
<laughs> Sen niye saklanıyorsun oğlum?
Samet saklanıyor lan.
Samet. Oğlum eve giderken iki ekmek al.
<laughs>
Geliyorum. Beyler burada jacuzzi var, gelsenize.
Tamam.
Yukarıda birisi. Gel lan aşağı in gel. <laughs> Gel aşağı in, gel lan.
Öldüreceksin oğlum.
Gel lan gel.
Vallahi.
Gel gel.
Öldürmeyeceğim mi? Öldüreceksin oğlum, ben sana inanmıyorum şu an. <laughs> Ben kap Kaptan Köşkü'ndeyim, gelirsin.
Lan in. Lan in.
Lan! Beni kim vuruyor?
Kaan abi sen misin?
He?
Gel gel aşağı in. Lan çıksana <laughs> lan buraya. Git lan sen.
Lan oha. Adam direkt vurdu ya. Helal lan.
Evet, teşekkür ederim. Kaan abi gelsene, ne yapıyorsun?
<laughs> Allah! Oğlum böyle mi çağrılır adam?
Hadi Kaan. Hadi alırsınız abi. <laughs>
Ya bir dakika kaldı ya. Alırım ben şimdi onu.
<laughs> Kendimi gösterip gösterip kaçıyorum. Gelmiyor bir türlü. Samet gel bak, burada sana bir sürprizimiz var. Kafana fenerle vuracağız.
Neredesin? <laughs> Neredesin oğlum?
Orada bekliyor abi.
<laughs>
Aynı jacuzzi'nin orada.
Ya ama Esas sen de niye yersin?
Tamam tamam söylemiyorum. Tamam söylemiyorum söylemiyorum.
Samet, geminin üstündeyim. Hayır, fener tutuyorum Samet.
Oğlum sen nasıl üste çıktın lan Kaan abi?
Var, yeri var.
Kaan abi geliyor lan, geliyor.
Çıkıyor mu harbiden?
Yok lan ne bileyim. Yalnız otuz saniye kaldı ha.
Aynen, vuramadı da bizi.
Lan oğlum var ya nasıl çıkıldığını bilsem çıkacağım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar nasıl çıkıldığını bilmediği için çıkamıyor.
Samet oraya çık, tek çıkış var abicim.
Olsan baksana. Oğuz.
Kaan abi sen, sen beni görüyor musun?
Ha, <laughs> ne yapıyorsun lan?
<laughs> Daha veririm. Daha veririm.
Gel gel, ha, oraya doğru yürüyor. Geminin önünden çıkılıyor, gel.
Hani?
Tamam.
Neyse çıkmana, çıkmana gerek.
Çıkayım mı? Dur çıkayım.
Gel gel Samet, çık çık gel gel.
Çık da bir infaz edelim seni. <laughs> Evet silahlar.
Oğuz elime, elime pompalı geldi bura bir anda.
Samet gel gel Samet. Vallahi vurmayacağım.
Va.
Yalana bak.
Gel ama sonra infaz var.
Sırtıma vuracaksanız geliyorum.
<laughs> Abi sırtına vuracağız gel. Akciğerini çıkaracağız gel.
<laughs>
Oğuz saklanmış ya.
Kaan abi. Oğlum ne kadar saklanabilir ki?
Adam ikiye tek oğlum.
Kaçmış buraya.
Kaan abi gidelim mi?
Aha. Hadi arayalım gemiyi gel.
Bu gece benim gecem. <laughs> Samet hadi hadi come on vur beni. Hadi beni vurunca ne olacak ya?
Ne oluyor oğlum?
Kaan gelip sizi.
Buradan bir şey geliyor.
Beni öldürünce ne olacağını zannediyorsun? Kaan da seni öldürecek, tamam mı? Takla. Oo!
Uf. Öldürdü mü?
Hayır.
Oğuzhan nerede Samet?
Öldürdü öldürdü.
Hadi be. Kaç canın kaldı?
Sıfır. Aa, çok az gitti.
Abi senin senin neredeyse hiç şansın yok abi.
Taklayı dönüp bir koyuyorum. Taklayı dönüp.
Şey olduktan sonra, onlar silah aldıktan sonra.
Yani bir de bizde zırh var hacı.